Ev kira mı?
Yok, kira değil. 16 bin. Ya yetmiyor, maaş yetmiyor abi. Hiçbir şey yapmıyorum. İşte böyle çöplerden teneke topluyorum. Karton topluyorum. İşte böyle şey yapıyoruz yani. Ya hükümetten ne isteyeyim abi ya? Maaşlarımızı azıcık değerlendirsinler. Başka bir şey istemiyorum ya.
Nasıl olsun bu şartlara göre emekliliğimiz bitik. Yetmiyor, paralar yetmiyor. Her kişiye gidiyor, kiraza gidiyor, 600-700 liraya şeye. İzmir'de şeye, bağ yurduna gidiyor. Yetmiyor abi. Parayı 14 liraya nasıl keselim? Nasıl keselim? Sen de düşün. Var mı öyle bir şey? Yok. Ben 800 lira 3'te kalkayım gece, 4'te eve geleyim. Ya yok. Şartlar para yetmiyor. Çoluk çocuk var. Torun var. Bir sürü para yetmiyor. Ev kirası var. Yetmiyor hemşerim. Ya Allah üzerine 30 lira, 20 lira aylık olmasa lazım ya. Bu şartlara, böyle bir paralar.
Evet ya. Vallahi geçen sene asgari ücreti anca buldum ben. Vallahi amcanın dediği gibi geçinemez. Yalan söyleyeyim.
Gece ben 3'te kalkayım kiraza gideyim.
Zar zor itiyor yani işte. Ek iş yövmeci olarak iş yapıyoruz. Tarım sektörüne gidiyoruz. Yövmeci olarak iş bulduk gidiyoruz. Ama bir şey üstüne koymak yok. Ancak boğazımızı ancak itiyor. Kesmeye çalışacağız yani. Kesmeye çalışacağız ama bilmiyorum nasıl olacak.
Emekli yok. Emekli. Ya bir kurban parası yok.
Ama ne olacak ya? İnsan var mı ya?
Kurban parası vermiyor adam. Ne yapacaksın ya? 4 milyon. 4 bin lira, 3 bin lira, 3 bin lira derse 3 bin lira veriyor. 1 milyarını da sonra veriyor. Bunu hepsini birden versen ya veya da 4 bin lira kurban alınır mı? Ya orada bir horoz bile alınmaz ya.
30 kağıdı gelecek, gözden çıkaracağım en azından.
Horoz horoz. Bir köylü horozu bile alınmaz ya. Köylü horozu alınmaz ya. Pazar fırlak. Oldukça fırlak. Aldığını alamıyor. Çöplerden topla, ekmek topla. Başka bir şey yok. Nereden geçineceksin? Nereden nasıl geçineyim ya? 4 bin lirayla şey mi geçinir? 4 bin lira ne olacak? Bir kurbanlık almıyor. Ya benim aldığım emekli maaşı kurtarmaz. Ne yapacağım ben ondan? Ne işi göreyim? Ev kira, 3 tane çocuk var. Bunları ne yapacağım ben? Nasıl yapayım? Nasıl yapmam lazım? Bir çare bulmak lazım bana. Bu başka türlü olmaz bu.
Emekli misin?
Emekliyim. Nereye geçireceğim? Ben 3 günden beri demiş verdiğim dişim ağrıyor. 4000'i geçti.
Ufacık bir şey demiş bilmem para.
Bu geçene ver. Şu adama ver.
<laughs>
Şu adama tut mikrofonu.
Yani bundan sonra dişin de ağrı, her şeyin ağrı yani bundan sonra.
Şu anda kesecek adam çok nadirdir. Ben kesmiyorum.
Bir şu var mı?
Ben kesmiyorum, açık konuşayım.
Verdikleri paranın uğraz alamıyor. Şöyle uğraz alamıyor ya.
Kaç yıldan beri kesmiyorum yani. Önceden 3 taneden aşağı, bak 3 tane bu kadar maaşım yoktu, 3 taneden aşağı kurban kesmezdim.
Vallahi alamıyor. 500 milyon şey ya.
Küçük gidiyor. Pazara en az bir 5 kağıt koyacaksın cebine. Nereden alacaksın ya? Peyniri nereden alacaksın? Kilosu 300-400 bin lira. Ha, yenecek peynir. Yenmeyecekler var, 200 lira da var, 250 lira da var. Bir 10 lira, 15 lira misal diyelim. Olacak bir zepze, meyve. 40, şu anda 50 kağıttan aşağı, 100 kağıttan aşağı alabiliyor musun bir zepzeyi meyve? 200 lira bir en ufak bir kiraz alıyorsan 200 lira. Bir kayısı alsan 200 lira. Bir domates demiş 50 kağıt olur mu? Bir biber alıyorsun 100 lira, 150 lira, 160 lira.
Emekliyim. Emeklilerin durumu vahim. Yaşamıyorlar. Daha ne yapacak oğlum? 14 bin lira emekli ne yapar da? <laughs> O ya oğlum, emekli karpuz kesemiyor. 7 kişi ortak karpuza giremiyor. Kurban nereye kesiyor? Pazara çıkıyorum tabii devamlı. Pazar yanıyor. Pazar yanıyor, yanıyor. Yanına sokulmuyor pazarın. Üreticiye para yok, arada aracılar yiyor parayı. Halciler yiyor, manavlar yiyor. Kesmeyeceğim. Emekli kurban kesebilir mi? Emekli torununa harçlık para verebilir mi?
Evet abi. 14,5. Vallahi. Neden memnun olayım ya? Hayat aldı başına gitti ya. Pahalandı her şey. Her şey pahalandı. Zor geçiyoruz. Neden olsun? 14 liraya ne var? Hiçbir şey yok. Yapacağız. Ev kendim, her şey kendim. Demokrasi kendimizi. Pazarlar da pahalı ya. Pahalı, her şey pahalı oldu. Zor zoruna, ucucundan değil. Zor gidiyor. Ekonomi zor gidiyor.
Emek. Neyle geçiniyor? Aldığım 16-17 milyon maaş neyle geçiniyor? Ben 6-7 senedir kurban kesemiyorum ya. Neyle geçineceğim? Genelde benim hanım bir pazara çıktı, 1 milyon harcamış, kafayı yedim. Bu milyon neye verdin ya?
Pazarın yanına varacak diyor ki.
Neye verdin bu 1 milyonu ya? Hiçbir sepete bakacağım, hiçbir şey yok. İşte diyorum ya, 4 senedir kesmiyorum. Kesemiyorum. Şimdi kurbanların fiyatı olmuş.
Emekli kurban kesmeyi bırak, kasabın yanına varamıyor.
Ha. Kasaptan et alamıyoruz.
Et alamıyor, peynir alamıyor.
Ha? Peynirci burada. Bak kaç para peynir.
Durum yok yani. Kesemez. Kesemez. Aldığı 14-15 lira parayla kesemez. Ev kirası mı verecek? Elektrik su mu ödeyecek?
Ne yapacak? Çıkıyor ama boş geliyor. Bir yarım kilo, bir kilo bir şey alabilsem alıp dönüyor. O kadar.
Kirası 4 milyon evimin kirasıydı. Bugün evimin kirasını 8 milyon yaptı.
Aynen.
4 milyon evimin kirasıydı. Bugün söyledim 8 milyon yaptı.
Doğru söylüyor.
Nerede işte zorla zorla geçiniyordu işte. Ben mi 17 alıyorum? Kesemez, horoz keser. Onu bile zor. Köylü horozu kaç para şimdi? Alayım desen kaç para?
Pazar fiyatları.
Aa, aldı başını gidiyor. Onlar ne olacak onlar ya? Arayan soran var bile de. Arayan soran mı var ya? Kasaba kurbanlıkları yiyoruz. Oğlan kesiyor, danaya giriyor. Onlarla idare ediyoruz oğlanla beraber. Onları yiyoruz. Kasaba gitmiyor. Peyniri alıyorum ara sıra yiyoruz. Ara sıra alıyoruz, yiyoruz.
Ara sıra.
İşte yarım kilo bir hafta yiyoruz. Köylü peyniri biraz da idare ediyoruz.
Emekliyiz. Ne geçinmesi ya? Her taraf borç. Çarşı pazara çıkamıyor bu ne için? Keseceğiz ama nereye keseceğiz? Nasıl keseceğiz? Para yok.